Lan bir sürü Destan Mezer'e hoş geldin dostum. Bir sürü abone geliyor ha.
Ya.
Orada araç varsa Raven beni alsana.
Kaç yok ha. Dur bakayım. Şurada motor var abi.
İlla ki vardır.
Motor alıp geliyorum.
Böyle. Benim ses bir yerden geliyor lan bana geri.
Nerede?
Geliyor abi senin ses.
Alperen bende var.
Ha?
Senin sesin bana da geliyor.
Aa, buggy spamladı burada.
O zaman Raven'dan yapıyor.
Bunu çekelim abi. Oyundan ses gelmiyor değil mi abi?
Yok.
Hallederim ben onu. Loot'umu atayım. Hemen halledeceğim.
Oo.
Oha.
Çocuklar hadi bakalım şu chat'e güzel bir win çekelim. Chat için.
Daha demin kaçıncı oldunuz abi?
Burada buggy vardı abi burada.
Marked a location.
Çek buggy Raven. İleride de motor var.
Motor muymuş ya abi? Ben onu araç değil sandım. Döndüm sonra.
Bu arada çok güzel alan. Bizim çok rahat oynayabileceğimiz bir alan çocuklar.
Oy, çok güzel abi. Rotasyona dikkat edelim.
İstasyona baksana, uçak kesinlikle beraber.
Beraber çıkalım abi ya. Geçen yaşadık. Ben rotasyonda bana kafa attılardı.
Yusuf Çaylı Reis 500 TL atmış. Günün en yüksek bağışı kanka. Teşekkür ederim. Kesene bereket Yusuf Çaylı. Adamsın reis. Allah daha çok versin. Kesene bereket, Allah daha çok versin. Ali Akbey teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Hoş geldin, abonelik için sağ ol.
Abi dünkü turnuvanın lootundan sonra bu loot var ya cennet ya.
Cennet cennet.
Vallahi.
Harbi la sanki başka bir şey, başka oyun oynuyor gibi.
Türkiye cennet kardeşim.
<laughs>
Ya.
Ben
Raven 4x istiyor mu?
Olur.
Ya ben hemen şu sesi düzeltip geleyim mi?
3 de alır.
Benim lootum tam.
olur.
Ne yapıp geleceğim bir daha söyle bir.
Oyun içi sesi.
Tamam bir tane. Fo buradan konuşabiliriz, sorun değil.
Discord'dan konuşalım bence ya. Daha kaliteli geliyor.
Konuşan oyundan hiç ses gelmiyor, onu diyorum.
Ha tamam lan, yap yap manyak o zaman. Ne bilek biz. Biz gayet iyiyiz. <laughs>
Ben mikrofondan ses gelmiyor sandım şey.
Lan yok ya. Oyunu falan indirdim, her şeyi yaptım ama oyundan ses gelmiyor. Değişik.
Tamam şimdi biz de diğer Discord'a girersen yap. Oraya girelim. Abone olanlar teşekkür ederim, çok sağ olun.
8x lazım mı?
Bana lazım değil.
Okey. Kar 98 var burada.
I got supplies.
M4 lazım çocuklar bu arada ya. M4 görürseniz şartlar mısınız? <laughs> Bizim kanala abone olun arkadaşlar. M4 yok mu çocuklar ya?
Bir tane bulduydum abi ben ama.
Aga be. Neyse bende şans vardı, şimdi bulurum.
Ben arıyorum abi ya.
Ararım. Ararım. Ararım seni her yerde. Sorarım.
Allah Allah.
Issız gecelerde sevgilim nerede? Ararım. Ararım. Ararım seni her yerde.
Geldim abi. Krem sürdüm abi ya. Geldim abi.
Yanmışım abi okulda ya.
Ben bugün okula gitmedim.
Ben 28 dereceydi. Bugün bir de 2 saat bizi diktiler ya. 23 Nisan şeyini etkinliğini yaptı 5-6.
Oyundan da konuşuyor, nereden konuşuyorsun Raven, bir karar ver nereden konuşuyorsun.
Pardon. Otomatik el alışkanlığı olmuş abi. <laughs>
Ben sunum yapacağım <laughs> 23 Nisan'da.
Eyvah.
Arkadaşlar Süper Chat'ten gönderebilirsiniz. Süper Chat'e yazıyorsunuz mesajınızı. Oradan paranızı ayarlıyorsunuz. 5000 TL'ye kadar gönderebiliyorsunuz. Bir de süper sticker var. Onu da 500 liraya kadar gönderebiliyorsunuz. Değişik sistem. Ama biz bağış destek atmayın arkadaşlar. Abone olun yeter. Chat'te muhabbet dönsün sadece. İkinci soru şey demesinler. Mezarcı işte para için YouTube'a gitti. <laughs>
Evet, sende ne seviye bir yelek var?
Hı,
Sende ne seviye bir yelek var?
bilmem.
Çocuklar ben hala ve hala bulamadım M4.
Bende var abi, ben veririm bulamazsan.
Bulamıyorum işte, gitmemiz lazım biliyor musun hala Allah.
Tamam abi gidelim, ben vereyim.
Ver bakalım.
Niye uğraşıyorsun ki abi?
Beklentilerimi alma.
Hı, bende var abi.
Kompansatörüm düştü. Kompansatörüm var. Teşekkür ederim.
<laughs>
Vepa Çaryev. Teşekkür ederim onlar için, çok sağ olun. Ya kimde araç yok? Raven sen önden yer al.
Bende yok.
Diyorum.
Bak burada
Ben geliyorum abi sana.
Buradaki Mirado'yu alırsınız abi.
motor var. O Mirado'yu ben alacağım. Hı hı.
Tamam.
Aleykümselam. Chat'te muhabbet dönmeye başladı YouTube'da be. Bir win spam yapın chat, hadi bakayım.
Giden çok sarıyordu abi.
Benim de bozuk abi ya.
Eskiden Bluetooth'ta açıyordun.
Vallahi bozuk ya.
Gelmiyor mu ses?
Yok gelmiyor, ayarlıyorum. Kulaklığı çıkar tak yaptım. Vallahi ses gelmiyor. Bozuk.
Çocuklar seri çıkın gelin bak. Arkada kalacaksınız, öleceksiniz şimdi.
Bir araç yok ya, ben senin bıraktığın araca koşuyorum.
Motor var orada. Motor var arkanızda.
Nerede abi şey değil mi?
Ha, motor
Lan Pecado'nun önünde motor var.
Ha, tamam buldum. Geldim.
var devam.
Ron sağa gitme. Nereye gidiyorsun? Sola gideceksin. Ron. Raven.
Doludur diye abi ben.
Lan gel buraya.
Ege motoru falan alsana.
Ya burada. Sen motorla devam et, ben şeyle köfteciyle devam et.
Bana biri bir yerde flash diyor ama. Bozuk ses. 10 defa kulaklığı çıkartak yaptım ben.
Dedim abi takıldım şuraya da.
Burası boş. Burada kalalım mı? Raven sen önden bir bak istersen.
Yukarı çıkalım abi istiyorsun, ben bir çıkayım bir saniye.
Aha.
Buralar boş abi. Bir önde boş. Low'da kalayım abi istiyorsun şu önümdeki.
Şu sağ taraf boşsa ev, orası çok güzel. Ha, low mu?
Bakacağım abi. Hı, bu low'da kaldım abi. Çok güzel burası.
O low iyi, geldim.
Tepe şu evi bilmiyorum ama boş duruyor.
O
Baitleyeyim oraya abi. Sen aim koy. Bekliyorum seni.
baitle bakayım.
Bin çıkmıyor.
Var dolu.
Oo. Adamın içinden geçti abi.
Dolu dolu.
Nakkadım.
Elini al evlat.
Öldü.
İyi ki gitmemişsin, senin de içine geçerlerdi.
Bir sağdan soldan araç gelince söyler misiniz bana? Info verir misiniz?
Ama sen aim koydun abi ya. Sıkıntı olmaz orada. Bunlar düz girdi. Gördüm bunları. <laughs>
Hangi takımdı? Kimden çektik biz ki?
Liva, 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 Liva. Kimler vuruyordu bu? Liva'yı göremedim ya.
Bunlar full Liva'ya bakıyor şu an.
Watch out! Geçiyor abi.
Şuraya geçti onlar.
Gördüm.
Aradan kaynattım bir tane kill güzel.
Alperen şu Can abinin aracı çıkarsana.
Ha ona çarpı veririm bir tane.
Can abinin araç.
Nereye? Bak.
Mirado'yu mu?
Bu Elvin gelse seviliyorsun yayınlar demiş.
Hmm.
Mezarda sen 20 lira göndermiş. Sağ ol dostum. Oha Allah Allah Rabbim şükür.
Yalnız ben pek düzeltemem ben.
Bir daha çarp. Önünden veya arkasından Raven.
Boom.
Helal, teşekkürler. Bir daha çarp. Teşekkür ederim. Tamam tamam.
Şu an abi var ya, oyunun şeylerine göre hareket ediyorum.
Yok biz.
Oyunun ses, haritadan gelen seslere göre hareket ediyorum.
Tamam.
Adam yok etti.
Oo Ege öldürdüler seni.
Yok etti.
Adam yok etti vallahi. Gideldi Ege'yi adam.
Ege içinden geçmişler.
Nerede bu?
Pikleme pikleme baktan gözüküyoruz biz.
Şimdi sıra bende.
Onlar da gözüküyor.
Şimdi sıra bende. Sniper'ı verdim onların ağzına. Buraya gelen var.
Nereye abi?
Arka bizim lova.
Döndüm abi.
Tam bayı gidiyor. Tam bayı gidiyor.
Aa, motor gidiyor, vurduk şunu Raven.
Nerede oğlum?
Var abi. Bak var.
Gördüm.
Lan kaç tane daha vuracağım?
Çektiniz abi onu.
Çek. 3 4 vurdum güzel ona.
Helalsiniz abi. Helal.
Sen de bak.
Arka atıyor arka. La oğlum.
Aman abi. Nereye gidirsen?
Ola oğlum. Bir daha hadi bir daha. Tamam olmuyor, çok uzak mesafe ya.
<laughs>
Arka atıyor.
Sana mı deniyor? Bakayım ben buna bir.
Yo. Bana deneyen yok. Bana bir denese duymuyorum ben. Haritadan izlere göre söylüyorum.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Niye oğlum?
Ben GameLoop bozuk. Bilmiyorum. Düzelteceğim, onu da düzelteceğim.
Arkadaşlar acele etmeyin. Like atın YouTube.
Bugün çok şanssızım.
Tamam şaka yaptım lan.
Tepe bak bu arada.
Hepsi bug'lı abi. Ben adamları görmüyorum.
Arka.
Ne?
Gel gel bana gel bana gel bana gel kill çekelim bana gel.
Geldim döndüm Ege.
Ben de döndüm ben de. Ne çek direkt derken.
Oo.
Smoke lazım mı lan?
İki takım fight derken adam bana döndü. Yok yok. Alırsın.
Tamam aldım ben seni, gel.
Arka atıyor. Arka direkt görüyor burayı. Arka direkt görüyor.
Tamam nakladım oradan ben. Oynayamaz.
Beni görmüyor beni görmüyor.
Altı evden nakladım abi oynayamaz.
Sağlı oynuyor Raven. Bu tarafa baksana.
Oğlum görmüyorum arka bakıyor.
Tamam tamam okey tamam bakacağım ben.
Arka öbür tarafa baksana ne var o tarafta Allah Allah.
Bok var burada, bok. Buggy, buggy önümüz buggy.
Allah Allah.
Yerimize geri gidelim çocuklara. Yerinize geri gidin bakayım.
Bence de abi.
Gidin siz, ben bakıyorum.
O mermi sıyırdı.
Yerinize geri gidin.
Şu çukurdan yine bakarım lan şu sağdan.
Pikleme pikleme.
Bekleme kaskı yedirmeyin. Ulan verecektim.
Kafana yiyorsun işte oğlum, pikleme.
Tamam saldım piklemi.
Mehmet Boltürk hoş geldin dostum. Teşekkür ederim. Biz alandayız çocuklar.
Şuradan araç. Şuraya araçlar girdi abi altımıza.
Watch out!
Yo girmedi, geliyor.
Watch out!
Yo girdi tamam. Nerede bu? Altımızda mı?
Marked a location.
He.
Watch out!
Kaldı burada.
Kaç, tek mi?
Tek. Oğlum Alperen.
Hasarlı
Oha!
Oha ne güzel yedin öyle.
Oy çok güzel vurdu. Yemin ediyorum çok güzel pik attı.
Ege bence sen bakaydın iyiydi.
Milletör öyledir kardeş.
Vallahi çok güzel. Pik atmadı abi, böyle hareket attı.
Alta girdiler abi.
Böyle şey yaptı böyle. Garip bir şeyler yaptı.
Valla bu malet hoş geldin sen de reis. YouTube'a. Sizleri görmek güzel oluyor böyle helal.
Ben dürbün açtım, tepe niye önüme geliyor? Evet tepe baktı buradan belli. Ben bunlara piklemem ki. Boost var mı Ege?
Çok az.
Neredesin, attım ben gel. Bir tane arı vardı, attım ondan.
Alperen 556 var mı sende?
80 tane kaldı. Aslında aşağımız boşsa loot atma inelim mi?
Yani bence gereksiz.
Marked a location.
Tamam.
Bir.
Çok harcamayın. İlla ki şimdi bir takım kafa atar falan ondan loot atarız. Bence bir tık acele etmeyin.
<clears throat>
Tamam.
Yanıyorum.
Yine safe geliyor.
Döndürelim mi?
<laughs> Vallahi gerçekten yanmışım abi bugün.
Ha? İyi yayınlar, iyi seyirler. Herkese kucak dolusu sevgiler demiş. 85 lira göndermiş. Diyar Can Üzeyiroğlu. Kesenize bereket. Çok sağ olun. Arsen Sadinov.
Abi adamı deldim.
Diamond hoş geldin. Nereden deldin? Aşağıdan mı deldin?
Aşağıda
Watch out!
Aşağıya abi.
Geldi abi.
Hem de çok fena derdi.
Alta sıkıyor bana.
Alt ev gelmiş. Şurada bak tam.
Enemies ahead!
Ha headshot attım.
Bu adam nasıl head yemiyor benden?
Ben attım abi bir tane.
Diyar Can teşekkür ederiz.
Oha. Alt fight'e girdi baya.
Alt fight'a giriyor. Araç maraç patladı.
Aa, oyu çektim kili.
Eline sağlık.
Vallahi bir tane mermi attım.
Alan attı abi.
Alan çık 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 çık.
Alana attı abi, seri gidelim. Sollu sollu bir yere kafa attı çocuklar.
Motorla ben gideyim. Flut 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 sal. Siz gidemiyorsunuz motorla.
Gel abi.
Araçlarla alın.
Çekme.
Vallahi gideceğim abi vallahi.
Raven önünden giden var Raven. Gir in artık aşağıya.
Ege. Değmen lazım bana.
Arkasında baginin arkasında adam var abi.
Alperen araç sen bana gel Alperen gel.
Tamam ben supporttayım.
Ne dedin Ege? Duymadım.
Sen gel gel.
Geldim.
Çıkaramayız o aracı oradan.
Gir Raven sen.
Gidiyorum abi, yardırıyorum.
Devam et. Çıktı mı bu aşağısı, ben görmedim de böyle.
Önümüz dolu. Sağ alttan gidin çocuklar şuradan.
Doldu abi.
Enemies ahead!
Alana gir kal lan Raven. Nereye gidiyorsun hala?
Doldu abi oraya. Slow'a girdim. Burada dolu kötü ki bura.
Ben öldüm %100.
Watch out!
Taraf açıyorum abi.
Dolu dolu, gelmeyin gelmeyin, bu tarafa gelmeyin. Kulübede kaldım.
Benim yaşama şansım yok evlat.
Dönsene Ege. Sağ taraf doluymuş. Diyerek demedim ya bir de. Ege.
Ya hayır ya. Geçtim işte arkasındayım ya. Raven Text'in ya. Oğlum burada kalsaydınız burası da iyiymiş.
Biz burada kaldık da aklandık. Raven bizim yerimiz iyi, haberin olsun.
Ben smoke çekemedim.
Ne?
Evet şu an bize bakın da.
Bizim yerimiz iyi. Buggy ile gelebilirsin.
Geleyim bekle. Eyvah tepeme çıktı.
Bekle, acele etme bence şu an.
Yine ben ekibi ya.
Alperen Yaşar orada.
Raven bir şey olmaz abi. Tek kalacaksın, yapacak bir şey yok ya.
Deneme bence de, risk atma.
Yaren Su teşekkür ederim. Kesene bereket, çok sağ ol. Oğlum inadına inadına ta nereden çıktınız ta nereye gittiniz ha. Alanda kalsaydınız keşke. Girin kalın anasını satayım.
Tam da Ege döneceğim sandım ha.
Normalde kampı boştu abi. O şuraya alacak, şu ön lovu alacaktım abi de.
Biz Raven'ı takip ettik abi.
Oraya onlar geldi. Şu alt ev geldi.
Neyse sağlık olsun, hadi hadi. Diye Ercan Üzeyroğlu 35 lira daha yollamış. Kesenize bereket, çok sağ olun. Hoca Milk teşekkür ederim. Abone olduğun için çok sağ ol. Arsen Sadinov teşekkürler, çok sağ olun. Gökhan Şimşek 20 sek göndermiş. Sek nerenin para birimi bilmiyorum. Teşekkürler, kesenize bereket, hoş geldiniz.
Ay.
Allah sen de Raven ne düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler yapacağım abi.
Güveniyorum sana.
Arkam alan mı? Alan.
Yarın Su 20 TL için teşekkürler.
Bana oynama.
Kendine bir tane sis atsana. Kendine bir sis at, bomba atamasınlar buraya. Seni bilmiyorlar bu arada.
Biliyorlar biliyorlar abi beni. Bunlar deminden beri beni darlıyor.
İçine sis atarsan bir şey yapamazlar. Kaç sisin var? Enerjini bas.
Bunu görüyor abi. Arkada sıkıyor ki.
Kaç sisin var senin?
Sıfır kaldı.
Evet.
Buradan belki sokabilir, inşallah sokmaz.
Olmaz.
Bu arada en son bizim öldüğümüz yere de gidebilirsin. Çok iyi yere. Haberin olsun.
Bagiler gitti, bagi gitti ki.
Emre Işık 5 euro yollamış, sağ ol dostum. Kesene bereket. Raven bence burada 3. Ya 5. garanti bence. 3. demeyelim de 5 garanti.
Kızlarsa darlarlarsa şuraya olur, olabilir abi. Şu tepe darlar onları.
Yok ya, sen göstermezsen hiçbir şey olmaz. Çünkü o tepe tarafı full alan, anladın değil mi?
O tepe inşallah oraya yükselir de darlar şu arkamı.
Sana hadi bakalım. Birbirine gizli herkes.
O fight'a yiyin birbirinize. Mis. Sakın kafa atma buraya.
Dışarı çıkmasan, dışarı çıkarsan vururlar. Tamam.
Yok abi.
Alan sende, alan sende, alan sende chat. Alan bizde spam. Alan bizde, alan bizde, alan.
Ben de ben de ben de ben de ben de.
Ta şurada. Ta burada alan.
Yok. Hayır.
Ta burada. Ta orada. Tamam oynuyoruz bu oyunu ya.
Abi niye?
Ne diye ben orayı işaretledim diye mi attı sanıyorsun?
Niye?
Bekle herkes ölsün, sen koşarak girersin her türlü.
<laughs>
Raven sen şu sola yatabilir misin? Bak bir daha kalksana ya da kalkma ya sen.
Can abi senin öldüğün yer nasıl?
Oğlum vallahi alandaymış göbeği ya. Abi orası bomboş arazi.
Raven ben
Herkes birbirine girecek.
Oo.
Raven bence sen koşma, bayıyı arka arka git.
Bak. Buggy ile gidersin, önünde gider.
Buggy'yle giderim.
Önünde gider buggy. Ben sana bir şey diyeyim mi? Orası bomboş arazi. Herkes ölür abiciğim.
Evet.
Bomboş arazi orası ama cover yapılırdı çok.
Buggy'nin sadece arka tekeri yok. Ben götürürüm onu.
Chat aleykümselam, hoş geldiniz.
Arka arkaya vuramazlar.
Şu tepenin çıkmasını bekliyorum. Tepe daha riskli.
Sen ne yap biliyor musun? Buggy'nin yanına yat zaten hemen. Tamam, buggy ile alana gir, yat.
Yapacağım abi. Direkt şu ucuna bir yerine gireceğim.
Aha.
De smoke yok. O sıkıntı.
Çık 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 istersen.
Alan gelsin abi ya.
Çok vuruyor alan sonra. Çıkıyor herkes, bak sen de çık çık.
Tepe.
Tepe sana bakmıyor zaten. Ön ön git, ön ön git. Geri geri zor.
Sıkma. Dur. Kar 98 atıyor.
Sağdan girdin dikine. Ha sağ sol yapma, o girersin sen. Ha su ay kaldım, çık çık orayı, çık orayı. Yat lan, yatsana. Lan niye yatmıyorsun? Niye sıkıyorsun?
Yatamadım. Yok abi, araç patlardı ki orada.
Lan yatsan yaşardın, onlar seni göremezdi bence.
Yok yok abi, orada gördüm. Çok çok açıktım onları orada.
Çukurdu bilmiyorum, bomba atarlar, din alırlardı. Ya aga be.
Ya aşağı bana niye bakıyor ki? Üst baksın hadi de aşağı niye bana bak?